Bugün bir hikayeye yer vermek istedim. Tolstoy'un İnsan Ne İle Yaşar adlı kitabında çiftçi Pahom'un hazin ve ibretlik öyküsü yer alır. Sıradan kendi halinde bir çiftçi olan Pahom daha zengin bir hayatın hayalini kurmaktadır. Uzak bir yerlerde cömert bir reisin karşılıksız toprak verdiğini duyunca daha çok toprak elde etmek için reise gidip talebini iletir. Gerçekten de reis herkese istediği kadar toprak veren cömert biridir. Pahom'a der ki, sabah güneşin doğuşundan batışına kadar kat ettiğin bütün yerler senin. Fakat güneş batmadan yeniden başladığın yere dönmen lazım der. Yoksa bütün hakkını kaybedersin. Pahom güneşin doğuşuyla beraber başlar yürümeye. Tarlalar, bağlar, bahçeler geçer. Tam geri dönecekken gördüğü sulak bir araziyi es geçemez. Şu bağ, bu bahçe derken bakar ki güneşin batmasına az kalmış. Koşmaya başlar. Koşar ama kesilir takati. Halsiz adımlarla yürümeye devam ederken Pahom'un burnundan kanlar damlamaya başlar. Tam başladığı noktaya yaklaşmışken bir an yığılır yere ve bir daha kalkamaz. Reis olanları izlemektedir. Çok kereler şahit olduğu olay yeniden vuku bulmuştur. Adamlarına bir mezar kazdırır. Pahom'u bu mezara gömerler. Reis Pahom'un mezarının başında durur ve şöyle der. Bir insana işte bu kadar toprak yeter. Hep biriktirmek ve daha çok kazanmak istiyoruz. Yiyemeyeceğimiz kadar erzak, giyemeyeceğimiz kadar kıyafet, kullanamayacağımız kadar eşya, oturamayacağımız kadar ev. Gözlerimiz midelerimizden, arzularımız ihtiyaçlarımızdan daha büyük. Ve bu bizi mutsuz ediyor. Öncelerden daha az imkana sahiptik ama daha çok mutluyduk sanki. Bunun sebebi bizi insan yapan olgulara daha çok önem vermemizdi. Evet, maddiyat için, kariyer, iş ve iyi imkanlar için çalışalım. Zaten aksi yaşamın amacına ters. Ama hırsla, sadece çok olsun hevesiyle değil, güzel ve kaliteli bir yaşam yüreğimizin içinde. Eğer o huzurlu ise yaşadığımız yerde huzur buluruz. İmkan ve şartlar ne olursa olsun. Ama yürek insanı yok eden hırsların peşindeyse, isterse dünyanın en zengin, en şöhretlisi olsun, yine de saadeti yakalayamaz. Belki bazılarına saçma gelse de işte bu huzur için bizi biz yapan doğaya, müziğe, şiire, yazıya, muhabbete merak duyuyoruz. Hem manen hem de madden güzel ömürler diliyorum ve bana gelen güzel bir dörtlük ile gidiyorum. Perçemi kulağında bir kuş yanımda, uzak diyarlardan gelen bir göç adı yok. Köpüren dalgalar gibi vurur sahile, ben bilirim o dalgaları, getirir hasretimi bana. Karadeniz hatırlatır her defasında.